Beyaz Şov ne oldu? Olacak mı?
Büyük geliyoruz.
Ya, olacak dendi, ondan sonra yok Beyaz Şov.
Yok. Beyaz Şov Allah izin verirse yılbaşında olacak.
Aa, çok güzel.
Evet. Sevgili Beyaz benim televizyon dünyasında en takdir ettiğim birkaç isimden biridir. Hem kalbine hem işine çok büyük hayranlığım var. Ve sağ olsun yılbaşında böyle akıllar alacak bir Beyaz Şov yapacak.
Çok güzel. Çok hoş olur.
Öyle heyecanlıyım ki ben de o konuda. Çünkü Türk televizyonunun bence uzak ara en iyi şovmeni.
Tek. Tek. Ben hala öyle bir şey yok.
Ve o isim düşünsene yani bir de bir program olduğu zaman enerji patlamasını. Hani yılbaşı gecesi bence nefes almayacağız.
Ya benim televizyonda özlediğim böyle hani aradığım şeylerden bir tanesi Beyaz Şov.
Tamam işte Beyazı falan kontak edersen orada de ki yılbaşından sonra da tadına doyamadık. Arada sen yapsan güzel olmaz mı diye de söyle.
Şimdi 7 Kasım'da biz onunla konuştuk. 7 Kasım'da buraya gelecek. Bekliyoruz.
Öyle mi?
Yani konuştuk, ben duyurdum hatta, öyle söyleyeyim sana.
Abi şu konuya gir. Tamam.
Fakat sonra ne oldu bilmiyorum. Hani sonra ben onu bir daha aradım. Ondan sonra dönmedi falan filan. Dedim ki herhalde vazgeçtiniz, bir şey oldu, planlar değişti. Ama
Siz mutlaka buluşursunuz. Buluştuğun zaman sen o konuda çünkü ben hani Beyaz Şov'a bu ülkenin ihtiyacı var.
kesin var ya.
Yani hayatımızda mesela televizyon hayatımızda bir boşluk net ne hissediyorsun diyorsan ben Beyaz Şov hissediyorum.
Kesin var.
Yani o kadar çok şey kalmış ki aklımda Beyaz Şov'da seyrettiğim. Ve televizyon dünyasındaki anılarıma baktığım zaman onların için hep bir Beyaz Şov var.
Eksen'de benim çok sevdiğim işler var gibi, ben hastasıyım yani.
Biliyorum evet.
Hasan Can yani ve yani sadece benim değil milyonlarca insanın takip ettiği konuşanlar, müthiş işler bunlar hepsi.
Evet.
Şimdi Eksen'de yeni, çünkü Eksen'in bir de öyle bir tarafı oldu. Kendi özgün işlerini koyuyor, bir tek orada seyredebiliyorsun. Çok böyle özgün eğlence platformu oldu benim için. Var mı yeni bu meyanda denenecek başka şeyler?
Aynen bu tip denemelere başlayacağız Ocak'tan sonra. Çünkü yani yeni yıldızlar çıkarmak istiyoruz. Ama bu iki isim için istersen bir parantez açayım. Yani Hasan Can biliyorsun yıllar önce biz yolumuz kesişti ve o günden beri de beraberiz. Yani ne diyeyim sana, işine zaten gördüm. 3 dakika seyrettim. Sonra da Hasan Can'la buluşmaya gittim. Anlatmıştım onu birkaç yerde. Sağ olsun o günden beri beraberiz. Ama insanlığı içinde şunu söyleyeceğim. Yani bak öyle teklifler aldı ki.
Biliyorum, biliyorum.
Bak ama öyle teklifler aldı ki.
Tabii tabii.
Normal matematiğin içinden çıkamazsın. Bak biz Hasan Can'a 1 veriyorsak 4'ü 5'i teklif ettiler. Ne dedi biliyor musun? Ben Acun abiyle yürüyorum ve bu teklifleri de düşünmüyorum. Karşı tarafa. Feyyaz için aynı şey geçerli. Yani benim için mutluluk ne biliyor musun? İşin business tarafı değil. Parayı kazanırsın kazanmazsın ayrı şey. Ama bu ilişkiyi kurabildim ya ben bu iki tane değerle. Onlar bu dönemde, ben üzülerek söylüyorum.
Alakasız insanlar böyle kendi parası olmadığı zaman vermek kolaydır ya. Kendi parası olmadığı için başkasının parasıyla gelip bu paraları teklif ettiler.
Sonra da şimdi toz oldular biliyorsun.
Ona karışmam. Ama onlar bu 4-5 kat üstüne yapılan teklifleri reddettiler. Ya ben şaşkınım diyorum bak. Çünkü ben hiçbir zaman insanlara böyle zorla kalsınlar demem. Ama aramızda böyle bir maneviyatın olmuş olduğunun ispatıdır bu. Dünyadaki en büyük test ne biliyor musun? Para. Unutma bu dediğimi. Hani sana eğer bir gün bugün bir tavsiye vermek istiyorsam, yani vereceğim varsa bu olsun. Paradan daha önemli bir test yok.
Tabii.
Yani bir insanın kalitesini mi istiyorsun? Yani kalenderliğini mi arıyorsun? Ya da ne kadar güvenilir olduğuna mı bakıyorsun? Hepsi para. Para testini geçen adamdan korkma. Devam et. İkisi de benim için çok değerli.
Evet, Hasan Can da Feyyaz da ikisi de sahiden çok düzgün, işlerine çok saygı duyan ve sahiden de temel konsantrasyonları asla para olmayan iki adam.
Değil.
O yüzden de çok başarılılar zaten. Yani bütün her şeylerini işine veriyorlar.
Ya ben şunu yaşadım diyorum. Ben Show TV'de zamanında reyting rekorları kırarken bana ne teklifler gelmişti. Hiçbirine gitmedim. Ya burada iki konu vardı o zaman. Zeynep Karamehmet vardı. Tamam mı? Zeynep Karamehmet beraber tatile gittiğimiz, ne bileyim çok şey paylaştığımız çok tatlı bir insandı. O yüzden hani onunla olan o duygusal bağımız, o zamanki arkadaşlığımızın gücü. Show TV parayı ödeyemiyordu. Kriz olabilir. Önce 10 bölüm, sonra 20 bölüm, 40 bölüm. Ya 90 bölüm alacağım vardı diyorum sana. 90 bölüm alacağım varken de gitmedim. Bunu bana yaşattılar ya bu çocuklar. Allah onlardan razı olsun.
Acun, senin Türkiye televizyonlarındaki başarını zaten konuşmaya, tartışmaya falan gerek yok. Sen Türkiye televizyonlarının Messi'siysen Ronaldo'su kim?
<laughs> Sağ ol, beni Messi olarak görüyorsan çok teşekkür ederim.
Ya artık ben değil, bütün ülke görüyor yani ona bir... Yani seni seven sevmeyen de görüyor yani yaptığın işteki başarıyı. Kim mesela? Sen sana Messi dedik. Ronaldo kim?
Ya Fatih Aksoy. Bence o.
Fatih abi ama daha işin ekran, yani kamera arkası tarafında.
Yönetici olarak söylüyorsan İrfan Şahin. Eğer televizyon yöneticisi diyorsan İrfan Şahin'dir. Prodüksiyon dünyası diyorsan da Fatih Aksoy'dur.
Ekran önü. Ya senin çünkü yaptığın işlere ben bakıyorum mesela.
Ekranın ha. Ha.
Ya gel şeyden, televolelerden başla, muhabirliğinden. Var mısın yok musunlar, Acun Firardalar. Yani o kadar değişik işler ve hepsinde öyle bir deli performans ki Survivor falan. Hani artık yani muhteşem bir şey. Kim mesela?
Benim kadar ekranda olan olmadı ya. Yani o yüzden onu orada bir isim söyleyemeyiz ikimiz de.
Yok.
Yani çünkü ekranda kalma süresi olarak ben tabii ki Türkiye'de 25 yıldır ekrandayım.
Ben düşünemiyorum.
Hani şu anda aktif program sunan birisi yok ki.
Evet yok.
Dikkat edersen.
Ama yani senin süren şu anda bir 10 sene oldu gibi.
Tabii canım. <laughs> Süremli oğlum yeter artık, istifade <laughs> sonuna gel geri geldik.
Dersen? Hayır. Hayır, sen de iyi gidiyorsun anlamındayım. Bu kompliman da.
Eyvallah. <laughs> Sağ ol. O ses olmayacak mı bu sezon?
Yok, o ses olmayacak. MasterChef şu anda...
Ya ben onu da çok özlüyorum biliyor musun?
Ya öyle de şimdi şöyle bir olay var. Bir işin feasible olması da gerekiyor ya sonuçta hayata geçmesi için.
Tabii.
Hani o ses seyircinin kararıyla son sene istediğimiz reytingleri almayınca biz de bu sene yapmıyoruz o yüzden.
Hmm. O da bir yılbaşı klasiği oldu bu arada.
Çok güzel, evet.
Yılbaşında tek seyredilen ve en çok seyredilen, herkesin ekrana yapıştığı bir şey oldu.
Çok güzel anlarımız var ya orada da yani. Kimlere şarkı söylettik ya.
İş ya.
Cüneyt Çakırlar, Ardalar, Buraklar, yani herkes söyledi vallahi.
Ha sana şeyi sormadım. Şimdi Cüneyt Çakır Gürcistan Hakem Federasyonu'nun başkanıymış. Ben bunu bilmiyordum. Bu kadar büyük bir hakem neden Gürcistan Federasyon Başkanı onu da bilmiyorum. Türkiye değil. Ben mesela Fırat Hoca'yı Cüneyt Hoca'dan daha iyi bir hakem olarak bulurum, beğenirim. Her zaman da söylemişimdir. Yani şu an aktif olmaması rağmen Türkiye'nin en iyi hakemi Fırat Aydınus. Fırat Aydınus seninle birlikte çalışıyor. TV8.5'ta. Biraz onu konuşalım mı? Mesela Fırat Hoca'yı nasıl sen transfer ettin, nasıl ikna ettin?
Ben orada bir Cüneyt Çakır parantez açayım mı?
Lütfen.
Ya dünyada gururumuz olmuş. Dünyada Şampiyonlar Ligi finali yönetmiş bir hakem. Türkiye'de nasıl yok edildi abi?
Evet.
Bana birisi bunu anlatabilir mi? Nasıl yok edildi abi? Biz böyle bir değeri nasıl böyle bir final yaptırdık? Niye böyle güzel veda yapmayı başaramıyoruz? Ben bunu çok üzüldüm bu olaya. İçimde yaradır benim için. Cüneyt Çakır ülkemizin gelmiş geçmiş en büyük hakemi kariyer olarak. Sen Fırat Hoca'yı daha çok beğenirsin. Ben Cüneyt Hoca'yı beğenirim. Bence ikisi nasıl diyorsan ikisini ben aynı görüyorum.
Hakem performansı olarak da öyle görüyor musun?
Yani performans olarak da aynı görüyorum.
Hmm.
Yani Cüneyt Çakır'ın ya bir Avrupa maçları var mesela, efsane. Fırat Hoca da bence derbilerin gelmiş geçmiş en iyisi. Sen oradan kafanda çok iyi kalmış.
Ben Fırat Hoca'yı...
O kadar güzel derbiler yönetti ki.
Ya Fırat Hoca'yı ben hep şey bakarım. Yani Cüneyt Çakır için aynısını söyleyemem. Çok büyük hakem. Yurt dışı performansı aynı fikirdeyim ama Türkiye performansı biraz sıkıntılı.
Evet.
Fırat Hoca tam söylediğim gibi, ben Fırat Hoca hata da yapmıştır. Beşiktaş'ın çok maçını katletti sağ olsun. Kendisine de söyledim. Ama hiçbirinde kötü niyet yoktur. Yani asla ya kafasında bir şeyle yaptı demem ben Fırat Hoca için. Hata hata, insani hata. Yani gördüğünü çalar. O anlamda benim için çok daha iyi hocadır Fırat Hoca.
Ya ben ikisini diyorum sana. Çok böyle şey gibi oluyor. O kadar çok maçları var ki. Onu ölçsek, onu bunu toplasak sanki aynı gelir gibi kafamda. Ama Cüneyt Çakır'ın Türk futbolundaki yaşadığı olayı dünyada çok az.
Çok acı ya.
Ya hiçbir suçlama yok.
Evet.
Somut hiçbir şey yok. Sen pat diye kadro dışı bırakıyorsun. Hakemliğini adamın bitiriyorsun. Adam Avrupa'ya gidemiyor. Dünya gidemiyor. Bunu yaptın diye.
Abi bir de mesela hadi Cüneyt Çakır'a, ya Cüneyt Çakır Gitti yok yani söylediğin gibi çok yanlış da.
Nasıl böyle bir şey yaptık biz ya?
Mesela Fırat Aydınus bu ülkede neden MHK Başkanı Fırat Aydınus değil? Daha iyi bir hakemimiz yok ki abi.
Ya onu takdir edenlere o konuda şimdi bir şey demiyorum. Sen de oraya yollama da biz beraberiz Fırat Hoca'yla bu arada. <laughs> Yanlış anlama ya. Kanalda sağ olsun. Ben çok yararlanıyorum.
Müthiş. Ben çok beğeniyorum, seyrediyorum ben ya.
Yani insan olarak da
Bayılıyorum yani.
ben ama insan olarak çok yeni tanıştım tabii. Hakemliği bıraktığı dönem tanıştık. Ben bu kadar tatlı bir insan onu bilmiyordum ya. İnanılmaz bir insan.
Çok çok.
Yani yorumlar, genel insan kalitesi falan maşallah. Gurur duydum yani hakemlik içinde. Bu arada hani bana dünyada meslek söylesen hani Acun hangisini yapamazsın diye. Bak kaleci olamazdım. Korkunç takdir ediyorum kalecileri. Bir hatada hayatın kararıyor.
Evet ya.
Hakem olamazdım.
Çok daha iyi.
Yani ben hakemleri bu arada eleştiriyorum ama hakemleri de çok takdir ediyorum. Yani o kadar pozisyon arasında bir şeyi süzüyorsun. Şimdi var biraz daha rahatlalar. Ama zamanda var yok abi. Bir karar veriyorsun. Dünya değişiyor. Adam eliyle gol atmış Dünya Kupası'nda. Onu görmüyorsun. Yani düşünsene bunları yaşıyorsun. O yüzden hakemlik çok takdir ettiğim meslek.
Bayılıyorum bu fotoğrafa ama ben hikayesini bilmiyorum. Ben bunu kaçırmışım. Bu nerede oldu, nasıl oldu diye. <laughs> Bunu verir misin Selda? <laughs> Bunun videosu var, değil mi? Bu o mu? Bu o değil galiba ya.
Var videosu var o.
Bu o mu? Hani seni böyle çok şey yapıyor böyle hani öpüyor, seviyor ama o anda sen onun çok uzadığının farkındasın. Kabalık etmek de istemiyorsun.
Çok uzadığını değil bir kere. Niye öpüyor diye de sorabiliriz değil mi? Hani sen öpücüğün uzamasından önce niye öptüğünü niye masaya yatırmıyoruz <laughs> mesela?
<laughs> Yani adam yani seviyor işte amcamız seni belli ki.
Bu Fenerbahçe Gaziantep maçı deplasman. Başkanımız Aziz Yıldırım beni yanına çağırdı maçta. Beraber seyredelim diye. Ben de hani bu tarafımda Aziz Yıldırım var. Maçı seyrediyorum. Solumda da bir beyefendi var. Sonra yıllar sonra da 1907 Derneği'nde buluştuk beyefendiyle.
<laughs> Buluştunuz mu?
Evet.
Nasıl buluştun?
Çok tatlı bir insan.
<laughs> Ya belli.
Onu söyleyeyim evet ama o tatlılığı o gün bana çok tatlı gelmemiş gördüğün gibi. Yani, ama bunun videosunu bulabilirler. İstiyorsan videosunu oynatsınlar.
Varsa versenize videosu.
Olay şu şimdi. Ya, buradaki buna değil bir sonraki mimime çok takılmıştı insanlar. Ama abi
Ha evet mesela bir kafanı böyle çevir şey yapıyorsun böyle bir.
evet de şimdi bak şöyle bir konu düşünebiliyor musunuz abi? Maç seyrediyorsun. Fenerbahçe gol atmış. Fenerbahçe gol atmış, ne yaparsın normalde? Sevinirsin değil mi? Ben de böyle çok emotional bir tip değilim yani. Böyle acayip gol olduğu zaman bağıran biri değilim. İşte şeref tribündeyiz zaten. Gol olunca Fenerbahçe gol attı. Mutlu olduk. Bir anda solumdan bir öpücük abi. Bir anda şak diye. Ben yani neye uğradığımı şaşırdım ya. Videosu var, video göstersinler. Aynı şeyde fotoğrafa değil videoya basın.
Ama orada senin bir de böyle bir uzay boşluğuna bakman var. Hani göz teması kurmamaya çalışıyorsun ki o öpücük devam edecek diye.
Abi yani inanılmaz şaşırdım.
<laughs>
Ne yapayım ama yani <laughs> ama sonuçta tabii güzel, tatlı bir anı.
Acun hep pozitifsin. Böyle dargın olduğun kimse yok mu senin? Böyle sanat dünyasında falan böyle bildiğimiz.
Vallahi 2-3 tane çıkar.
Kim?
Yani böyle söylemeyeceğim de yani şöyle zamanında benim büyümemi hazmedemeyip ondan sonra benim bir yerlere gelmemi engellemeye çalışıp bir şekilde ayağımı kaydırmaya çalışan o zamanın ünlü bir iki ismi olmuştu.
Kim mi mesela? Aa.
Tabii tabii böyle ne diyeyim, hani kendileriyle bireysel problemi olmamasına rağmen o dönemde atma, tutma, sallama bir şekilde ne diyeyim önümü kesme çabaları olmuştu o dönemlerde.
Bir dakika, bunlar kim? Bunlar şarkıcı, oyuncu falan mı? Yoksa televizyon yöneticisi mi?
Televizyon yıldızı diyelim. Yani televizyon yıldızı.
Ben bilmiyorum bunu ya.
Bulamazsın ki. Bulamazsın ama ben şöyle anlatayım sana mesela.
İnce tarif etsem bulurum.
Yok, ipucu verirsem direkt yakalarsın ama
Tamam söylemeyeceğim. Sen ipucunu ver, vallahi burada söylemeyeceğim kim olduğunu.
seyircimiz çok zeki. O yüzden anlarlar.
<laughs> Ya sen
Ama şöyle söyleyeyim. O dönemlerde onu hazmedemediler. Ondan sonraki dönemlerde de yani tabii Allah büyük. Allah o konuda beni hep bir şekilde mutlu etti. Yani ben patron tarafına geçtiğim zaman da bizimle çalışıp çalışmama durumları oldu onların da. Ben de onlarla çalışmadım ondan sonra. Gösterdiğim tepki bu oldu yani. Başka bir tepki göstermedim.
onlarla ya hem de.
Polemiğe girmem ben zaten. Hani onlarla ilgili kötü bir şey de söylemedim. Tek o an yapabileceğim onlarla çalışmamaktı. Prodüksiyona geçtiğim günden sonra bir daha yani 100 reyting de getireceklerini bilsem onlarla çalışmadım. 2-3 isim. 2 isim.
Öyle reyting getirebiliyorlar mı peki bu söylediklerini?
O dönemde iyi getirirlerdi ama asla.
Allah aşkına şunu söyle. Şuraya yaz ya.
Yok. Yok. Sonra programdan sonra belli edersin.
Söylemeyeceğim, söz veriyorum. Tamam sen söyle, ben söylemeyeceğim diyorum. Belli etmeyeceğim ya. Belli de etmeyeceğim sana. MasterChef'i şimdi çok iyi gidiyor MasterChef ve birkaç sezondur çok iyi gidiyor. Bu sonucu bekliyor muydun? Gerçekten birinci olacağını bekliyor muydun MasterChef'in bu noktaya geleceğini? Orada da bu arada şahane bir ekip çalışıyor. Onları da lütfen İremlerin
Evet. Yani MasterChef şöyle anlatayım sana. Bak bak bak.
kağıdı kesmeyin, kağıdı kesmeyin. Bu kim? Ha tamam.
Tamam.
Evet.
Neyse. MasterChef'in hikayesi de şu. Bizim ekibe MasterChef'i yapalım diyorum, red diyorum. Bak bak toplantı odasındayım. Ya yapalım bunu, bizimkiler inanmadılar. Ben bütün kararlarımı ekiple beraber aldığım için ben de yapmadım o sene. İkinci seneye girdik. Ya MasterChef yapalım dedim. Türkiye'de daha önce yapıldı, battı dediler.
Evet.
Zaten battı bir iki kere. Ondan sonra bir daha istemediler. Bizim ekibi ikinci sene kabul ettiremedim. Oldu mu 2 sene? Üçüncü sene cinnet geçirdim. Şey yaptım. Bizim Uygar'la İhsan var. Uygar'la İhsan dedim ki bize prodüksiyon yapıyorlardı. Bizimkiler inanmıyor. Programı siz yapıyorsunuz dedim. Gittim, biz prodüksiyon şirketimiz var. Dış yapımcıya verdim MasterChef'e. Başka bir yapımcı yaptı düşünsene yani o sene. Ve MasterChef öyle hayatımıza girdi. Sonraki süreçte İrem'le Bilgin olaya girdi.
Bilgine.
Yani sana şöyle söyleyeyim. İrem'le Bilgin TV8'in Bütün gidişatını bir kat daha yukarı taşıdılar.
Değiştirdi.
Yani biz evet kanal olarak ilk üçteydik. 1, 2, 3 gidiyorduk. MasterChef başladığı dönemden beri yıllık ortamda hep birinci gidiyoruz prime time'da. Yani o tamamen İrem'le Bilgin'in, tabii ki İrem'le biz beraber biliyorsun büyüdük.
Evet.
Ona işi böyle sonuna kadar emanet edebileceğim birisi. Bilgin esprileriyle, şakalarıyla her zaman bizi buz gibi üşüten ama performansıyla da her zaman <laughs> böyle yıldızımız olan bir isim.
<laughs> Ama iyi, o da çok tatlıdır çok.
İkisi beraber 3 tane şef ortaya çıkardık ki ben gerçekten hani buradan açık yüreklilikle söylüyorum. Beraber çalıştığım en rahat, en huzur veren, mutlu eden birkaç insandan, yani birkaç insan saysam 3 şefimizi sayarım. Olağanüstü performanslarıyla yani her gece bizi kilitliyorlar ekrana şimdi.
Evet, bayılıyorum ben de vallahi, seyrediyorum. Ha, o video hazır mı? Verseniz onu. Videosunu bulmuşlar bak.
Tamam, seyret abi şimdi.
<laughs>
Bak.
Abi sen ne yapıyorsun? <laughs>
Tamam, verme artık. Yönetmenimiz teşekkürler, sağ olun. Al görüntüyü. Tamam.
Ama o nasıl bir...
Ay ne yapayım abi, niye öpüyor ya?
<laughs> Şu ne abi, şu ne şu?
Hadi.
Nereye gideceksin, oturuyorsun? <laughs> Ay normalde şöyle yaparsın, tamam yaparsın.
Ya
Sen mesela adama bir şey yapmıyorsan kendini başka bir yere göndermeye çalışıyorsun.
Candaş. Hayır bak, altını çizerek başka bir konu var orada. Adamı tanımıyorum diyorum. Ya tanımıyorum abi.
<laughs> Tamam.
Ya hiç tanışmamışım. Hani arkadaşın öptüğü zaman hani olabilir ya en fazla. Ben hatırlamıyorum benim kimsenin öptüğünü o zaman. Niye öpüyorsun birisi? Ama tanımadığım bir adam ama o tamamen böyle bana olan bir sevgi de var orada. Sağ olsun hani böyle beni kelime olarak da onur etti o gün beyefendi. Ona da buradan sevgiler yani. Çok iyi niyetli benim için de güzel bir anı oldu.
Of vallahi bizi güldürdü. Allah da onu güldürsün. Survivor'da neden format değişikliği yapıldı?
Ya Survivor'da şöyle bir şey yaşadık çünkü. Ya işte ben oylamada kaybettim, ben hak ettim, işte onun oyu fazla, algı yaptı, onu yaptı, bunu yaptı dediler. Ben de SMS'i kaldırdım. Dedim ki herkese de, ha kardeşim ben yok SMS'le elendim. Onun işte yok mağdur oldu, onu yaptı, bunu yaptı, oy aldı diyordunuz. Alın size Survivor performans yapıyoruz bu sene dedim. SMS yok, adaylar çıkacak, dueloda kapışacak. Hatta finalde SMS olacak değil mi diyorlar, finalde de olmayacak. Finali de büyük bir salonda 20 bin kişiye yapacağız. Canlı yayında oynayacaklar, kazanan şampiyon olacak.
Ve büyük bir devrim olacak. Yani şimdiye kadar hep böyle duyduğumuz ben SMS'te kaybettim, aslında o mağdur edebiyatı yaptı filan hikayeleri bitiyor. Kim daha iyiymiş? Çünkü hepsi bütün yarışmacılardan onu dinledim ben. Hep devamlı ya işte o niye kazandı, ben daha iyiydim. Mesela Nagihan için bir parantez açayım. Nagihan'ı bayılırım bu arada. Ondan sonra devamlı Acun Bey hakkım yendi, Acun Bey işte şöyle oldu, böyle oldu. Tamam işte al performans, al parkur. Madem en iyiyim diyorsun. Karşına da Nefise'yi verdik. Hadi bakalım Nefise'yi yen, şampiyon oldu.
Hadi bakalım.
Nagihan'a da buradan sevgiler.
<laughs> Sonunda güzel oldu. Final güzel oldu. <laughs> Ya Türkiye'de hakemleri nasıl buluyorsun?
Kötü buluyorum. Yani ben çok kötü buluyorum. Yani üzülerek söylüyorum. Yani Fırat Aydınus, Cüneyt Çakır, hani bu dönem başka bir dönemde. Ondan sonra şu anda ciddi kötüyüz. Ve ben VAR'ı şöyle düşünüyorum. Teknolojinin yardım etmesi gereken bir sistem açıkçası futbolun aksine işlemeye başladı. Yani o yüzden de hani üzülüyorum. Eskiden insani hatalar görüyorduk. Şimdi artık gördüğümüz bazı hataları şaşkınlık içerisindeyim. Ama hani şöyle bir sana şey vereyim. Açıkçası bir yorum. İngiltere'deki hakemler de geçenlerde çok iyi demiştim. O sözümü de geri alıyorum. Hani onlar da o kadar iyi değiller. Geçen
Abi Premier Lig'de acayip acayip hatalar yapılıyor ya.
evet offside'da.
Bir de varlı marlı yapılıyor. Offside'lar, şeyler.
Ya şöyle ama bak, ikisinin arasındaki fark şu. Premier Lig'deki hatalar insani hata.
Evet.
Bizdeki hatalar düşüncesel hatalar oluyor.
Ha.
Ben onu kabul etmiyorum.
Düşüncesel derken kasıtlı diyorsun.
Kasıtlı derken bak art niyetli demiyorum ama şunu anlatayım sana.
Hesaplı.
Ya bir maç, örnek bir herhangi bir maç. 1-0 galip, ben bunu vermeyelim. Bunları çok yaşıyoruz biz abi. İngiltere'de bunu göremezsin.
Yani ha.
Bizde genelde kafada hep böyle bir ikinci beyin var. Her pozisyon için bir kademe daha oluyor. Ben bunun çözümünü söyleyeyim mi sana? Bak, hataya insanlar aslında antipatik bakmıyor. Art niyete antipatik bakıyor değil mi? Art niyeti nasıl kaldırırız biliyor musun? Eğer bir yetkim olursa yarın yapacağım iş. VAR'a yabancı hakem koyacaksın. Bak buradan bütün herkese sesleniyorum. Yarın VAR'a yabancı hakem koyalım. Hiç kimse bu hakemde art niyet var mı diye düşünmeyecek ya. O hatayı o zaman kabul edecek herkes. Ya insandır diyecek. Biz nereden yıpranıyoruz? İyi yakalayın. Hakemin kafasında tilki var diye bir inanış olduğu şu anda. Yine anket yap, %90 çıkar. Hakemin kafasında yani başka düşünceler var diye düşünüyorsak bunun tek bir çözümü var. Koy VAR'a yabancı hakem. Abi emekli hakem koy ya. Eski güzel. <clears throat> Emekli olmuş hakemleri al. VAR'a koy.
Aa bitti. Sorun bitti. Hakem sorunu hiç kalmaz. Buradan yani bir kez de o zaman sesleniyorum federasyon başkanımıza. Gerçekten Türk futbolunun hakem sorunu çözmek istiyorsanız sadece VAR'a yabancı hakemi koyacaksın. Hepimizin kafası rahat edecek.
Kaldı ki konabilir yani. Milli takımın başına yabancı hoca getirilebilirse iki kere VAR'a da konabilir. Hani burada bir millilik işte yerli hakemlerin son.
Koyabilirim mi? Ben maça gittim. Olympiakos Panathinaikos. Danimarkalı hakem vardı. Kimse de hakem de art niyet aramıyordu. Bütün tansiyon düşmüştü yani işte. Ya bir yabancı hakem adam onu gördü verdi, bir şey demezsin. Yani adamın kafasında tilki var demezsin. Bir komplo teorisi kuramazsın. Ya maçtaydım diyorum. Yani en kritik maç. Hakem de tartışmalı bir karar verdi sonunda. Oluyor işte tamam. Ama sana ben gerçekten soruyorum. Bunu niye yapmıyoruz anlamıyorum ya. Biz bunu niye yapmıyoruz abi? Niye yabancı hakemi alıp da şeye koymuyoruz VAR'a? Koyalım. Bir şey olmaz bu yani. Bizim hakem sahada yine geçsin. Ama yabancı bir gözle o şekilde bir baksın pozisyona.